Evet, eğitimimizin ikinci haftası. Hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen hafta e, analizleri tekrar tekrar çalışanlar, yapanlar muhakkak güzelce yapıyordur. Yapamayan, e, işte ben henüz daha oturtamadım diyenler var mı? Mesaj bölümüne yazarlarsa sevinirim. Sadece yapamayanlardan mesaj istiyorum. Ben anlamadım ya da işte henüz. Neslihan çok meraklısın bugün. <laughs> Bugünkü konumuz arkadaşlar, hepinizin e, bir fikir sahibi olması açısından ana kulvarlarla ilgili e, genel bir e, konuşma, genel bir tanım yapacağız. E, anlamayan var mı? Tekrar soruyorum. E, analiz yapamayan var mı? Yani o videoları izleyip mümkün değil yapamayan da. Tek bahanesi izleyememiş olmasıdır diye düşünüyorum. Cevap gelmediğine göre kabul ediyorum ki herkes yapabiliyor. Bu benim için çok önemli. Hepiniz için çok önemli çünkü. Ana kulvarları, yan kulvarları, işte omurgayı yerleştirmek, doğru hesap yapmak çok kıymetli. Çünkü analizleri buna göre yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, size bir şöyle bir de görsel açıdan da, çünkü bazıları işitsel, bazıları görsel olduğu için görsel açıdan da şöyle bir sunum hazırladım. İyi akşamlar hepinize, tekrar hoş geldiniz. Üçüncü eğitim videomuzda yine bir aradayız. Bugün omurgayla ilgili sağdan boşluk, soldan boşluk, işte aşırılık, bununla ilgili konuşacağız ve ben bunu part part yapacağım arkadaşlar. bir, iki, inşallah zaman kalırsa üçü de anlatmayı seçiyorum. E, detayına kadar anlatmayı, işte içinde nefs mertebeleri de dahil, hepsini bir arada harmanlamayı ve bir genel tekrar da olacak işte bir, iki, üç ile ilgili. <clears throat> Bununla ilgili size bir görsel de hazırladım. Onu da bir paylaşayım. Tam ekran yapayım. Bazen tahtayı da kullanacağım için arkadaşlar bu ekranı e, şey yapacağım. Yani genel manada şöyle birle ilgili. Bakın bu birin aslında çukuru, işte atalarımızdan bize gelen etkilerin resmedilmiş kısa bir böyle hani aklınızda kalsın diye şöyle resimlerden İyi akşamlar arkadaşlar. Eğitim videomuzun dördüncü bölümündeyiz. Dördüncü dersimizdeyiz. Bugün sağ taraftan boşluklardan bahsedeceğiz. Yine devam ediyoruz. üç ve dördü anlatacağım Allah'ın izniyle ve nefis mertebeleriyle ve olası hastalık sebepleriyle inşallah. Şöyle pinimi kaldırayım. Önce sizleri de bir görmek istiyorum. Evet, eğitimimizin beşinci haftasındayız. beş ve altıyı anlatacağız inşallah bugün. Sağdan boşluklarını anlatacağız. Şimdi sabitlememi kaldırıp numeroloji altıncı eğitim videosuyla birlikteyiz. Sabitlememi kaldırıyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Eğitimimizin yedinci günündeyiz. yedinci videosu. Bugün bilinçaltı kodlarından birinci ve ikinci haneyi anlatacağım. Vakit kalırsa da üçüncü haneyi anlatacağım. Şimdi pinlememi kaldırıyorum sizi görmek ve sunumumu paylaşmak için. Hepinize hayırlı e, akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Eğitimimizin sekizinci haftasında bugün sadece Ramazan dolayısıyla üçüncü haneyi anlatacağım arkadaşlar. Sizi de çok yormayacağım. üçüncü haneyi anlattıktan sonra e, biraz kısa bir sohbet ederek sizi e, sahura bırakacağım Allah'ın izniyle. Şöyle pinlememi de kaldırayım, hepiniz de göreyim. Evet arkadaşlar, bugün on birinci eğitim videomuzda bilinçaltı kodlarından altıncı ve yedinci haneyi anlatacağız. İnşallah önce altıyı anlatalım, bir ara vereceğiz. Daha sonrasında da yedi ile devam edeceğiz. Sabitlememi kaldırıyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. onuncu eğitim videomuzda bugün hanelerden beşinci haneyi anlatacağız. beşinci hane bizim astralde sınav hanemiz demiştik hatırlarsanız. Hatta şöyle söyleyeyim. İlk başta bakacağımız alan burası olmalı diyorum ve sabitlememi kaldırıp siz de görmeyi istiyorum. Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. on ikinci eğitim videomuzda sekizinci ve dokuzuncu haneler, yani bilinçaltı, bilinçsiz bilinçaltı kodlarından sekiz ve dokuzuncu haneleri bugün işleyeceğiz ve inşallah bugün bitireceğiz. Şimdi sabitlememi kaldırıp sizi göreyim. Evet arkadaşlar, on üçüncü haftamızda bugün e, öncelikle evrensel yasalar, spiritüel yasalar, ruhsal yasalar nasıl derseniz e, onlardan bahsedeceğiz ve e, Dan Millman'a geçtiğimizde bu bizim e, için çok önemli zaten de Dan Millman'a geçtiğimizde bunları biliyor olmamız gerekiyor. O yüzden öncelikle bunu anlatacağım. Daha sonrasında da eğer vakit yeterse ya harflerin yankılanışı ya da diğer e, slaytımıza devam edeceğiz ki Dan Millman'ı ayrı bir e, platformda değerlendirelim diye. Sabitlememi kaldırıyorum.
Ve iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün on dördüncü eğitim videomuzda inşallah yine geçen haftadan da sonlara doğru anlamayanlar için, tekrar isteyenler için geçen hafta işlediğimiz konularla ilgili şeyler, örneklemeler yine yaparız ama ben bugün Dan Millman'a kader yolu dediğimiz ve sizin için de bir P D F ve sunum hazırladım. P D F değil de buradan da yine destek alacağım. Çünkü çok çok konu var. Buradan gireceğiz inşallah. Dan Millman'ı da işte ya da kader yolu dediğimiz bu bölümü de bitirdikten sonra Allah'ın izniyle artık analizlere geçmeye başlayabiliriz. Sabitlememi kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. on altıncı eğitim videomuzda kader yollarından Dan Millman'dan bugün Allah'ın izniyle altı, yedi, sekiz, dokuz ve bu aralıkları bitirmeye niyet ettim. Ee, bugün bu iş burada bitsin diyorum. Artık analizlere yavaş yavaş geçiş yapalım diye sabitlememi kaldırıp siz de görmek için. İyi akşamlar arkadaşlar.
Lütfen ekran.
on yedinci eğitim videomuzda bugün e, size söz verdiğim üzere harflerin enerjisinden de bahsedeceğiz. O P D F'i de atacağım size. Çok uzun uzadıya bir P D F. Tekrar etmiş olacaksınız. Şöyle bir özetle geçeriz. Ee, daha sonrasında da on bir, yirmi iki ve otuz üç, hatta on dokuzlarla ilgili de nasıl yorumlama yapacağımızla ilgili de e, böyle kısa, e, çünkü e, kısa derken aslında yine bir geniş bir açıklama olacak ama analizleri yaparken bu daha çok ortaya çıkacak. Daha çok işimize yarayacak. Sabitlememi kaldırıyorum ve kaydımız yapılmış.